Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz.
Hepiniz
Bugün ne videosu göstermem söyler misin?
arkadaşlar bugün Kuzey'in A T V'sini tanıtacağız.
Çok tatlı değil mi arkadaşlar?
Tatlı değil bence, sinirli bir bakışı var arkadaşlar ama yine tatlı.
Herkes Kuzey Yanık kanalına yazmış yorumlara ve Instagram'dan bu videonun çekilmesini istemişsiniz. Bizler de sizler için çekeceğiz şimdi.
Biraz sizi bekletelim dedik, sürpriz olsun diye.
Kuzeyciğim, A T V'n çok güzel. Güle güle kullan.
Çok tatlı ya. Arkadaşlar bu otuz basıyor ve çok hızlı gidiyor. Ben hatta bir kere annemler duymasın ama annem...
Adam bana anlatmıştı bütün özelliklerini, ben size teker teker anlatayım. Gelin arkadaşlar.
Arkadaşlar annemler bilmiyor ama şimdiden açıklıyorum. Ben bir kere anne bununla yirmi beş bastım.
Aferin çocuğum.
Ben, ben yirmi sekiz bastım ilk binişimde. Burada arkadaşlar emniyet kilidimiz gibi bir şey var. Yani bunu çektiğinizde asla çalışmıyor. Mesela şimdi çalıştırmaya çalış.
Deneyelim.
Çalıştır. Çalıştır. Böyle kalıyor arkadaşlar. Şimdi taktığımda çalıştır.
Direkt kendisi kapatıyor.
Bak. Bekle, tam takılmıyor. Çalıştır. Evet, bu kadar. Şimdi kapatabilirsin kardeşim. Evet, şimdi bunu
Lan.
ve alarm ötüyor sürekli. Yani mesela siz evde otururken birisi almaya kalktı diyelim. Direkt alarm sistemi devreye giriyor ve çok sessiz. Siz duymuyor olabilirsiniz ama
Üstüne otursanız bile alarm çalıyor.
ya dokunsanız bile, şöyle götürseniz bile alarm susmuyor.
Yani.
Tek buradan kapatabiliyorsunuz alarmı da. Ve dört tane anahtarı var. Ver bakayım. Bu birinci anahtar, bu ikinci anahtar, bu Tesla anahtarı arkadaşlar, bu bu arada Tesla arabaya benziyor zaten, şöyle bakarsınız. Bir de bunun ikincisi, bunun yedeği var, o da bende arkadaşlar.
Yedek anahtarları var.
Şimdi benzini göstereceğiz size.
Herkes yazmış arkadaşlar benzinli mi diye. Evet, benzinli. Buradan benzinli dolduruyorsunuz.
Buradan dolduruyorsun. Dur açalım.
Ben
Çekil.
beş litre benzin alıyor.
ben şey videosunu çekmek istiyorum arkadaşlar. Yakın bir zamanda o da gelecek. A T V'mi yıkıyorum. Ben A T V'mi yıkayacağım, onun da
Şu an
Öyle
videosunu çekeceğim.
şu an gel içini göster.
yıkanmıyor ama bu. <laughs> Dikkat et.
Ya.
Full doldurmuştuk iki gün önce. Bakın hala dolu.
Evet.
Yani bitmez arkadaşlar. Bu benzin falan yakmıyor.
Biz bunun deposunu o gün gittik. beş litre ben benzin aldım. Tam iki yüz yirmi dört T L tuttu.
Ya. Ama hala bitmiyor.
Hala var. Şimdi üç litre falan vardır içinde. Bakın buraya iki kişi oturabiliyor. Burada vitesimiz var.
Evet.
Onları da sonra göstereceğim. Burada lastiklerimiz var. Lastiklerimiz çok büyük arkadaşlar.
Arkadaki egzoz çok güzel.
Egzoz nitro gibi. Bak şurayı çek anne sağdan. Nitro gibi egzozu var.
Evet.
Çok güzel. Şöyle. Şurada ekranı var. Kaç bastığını falan oradan görüyorsunuz. Şu da arkadaşlar elektrik. Bunu kapattığınız zaman çalışmıyor. Bunu açtığınız zaman, marşa bastığınız zaman çalışıyor. Salim, bu da fardı değil mi?
Evet, dörtlüleri falan yapıyor.
Evet.
Evet.
Dörtlü diyorum, dörtlü yok.
Şuradan da arkadaşlar benzinini kontrol ediyorsunuz. Burada da benzini dolu olup olmadığını görüyorsunuz.
Sizce e, bu arkadaşlar ben bunu akülü arabayla karıştırıyorum. Akülü araba diyorum. Bu A T V kaç kilogram ağırlığındadır normal? Böyle.
Bir deneyeyim dur.
Tahmin edin.
Sen tahmin et.
Bence e,
Bir ton. Şaka şaka.
iki yüz kilo falan.
Evet, çok şaşıracağım.
Bence beş yüz kilo.
doksan beş kilo.
Ne?
Aa, ve arkadaşlar bu A T V'yi herkes sormuş. Bu A T V çocuk A T V'si.
Evet.
Trafiğe çıkamaz. Sadece kapalı alanlarda, bahçede, arazide, trafiğin olmadığı yerlerde kullanabiliyorlar.
Arazide.
Bir saniye, bu nasıl doksan beş kilo ya?
doksan beş kilo kardeş. Harbi de.
Bu yani max doksan beş kilo mu alıyor?
Hayır, doksan beş kilo.
doksan beş kilo kendisi kilo doksan beş.
Bu kaç kilo taşıyor onu da söyleyeyim. Bu da üç yüz on yedi kilo taşıyor yani.
Oha!
Evet, iki kişi rahatlıkla binebilir buna.
üç kişi de binebilir de. O kadar da abart.
Binebilir ama yani zorlamaya gerek yok.
Bence de.
Şimdi
Kuzeyciğim, şu tekerleri falan çok güzel.
Efendim?
Bakar mısınız?
Feci yok.
Ben ilk bunu Ali abiniz bizi götürdüğünde, o da Kuzey Yanık kanalında sürprizimizi, Kuzey ya A T V aldık sürprizi Kuzey Yanık kanalında.
internetten baktım on altı çarpı sekizmiş lastikleri.
Yumuşak.
İki arka.
Ben açığını söyleyeyim, ilk gittiğimizde ben bayıldım direktmen buna. Bir de bunların büyükleri de var. Onlar mesela trafiğe falan çıkabiliyor.
Arkadaşlar bunun bunun aynısının büyüğü var.
Ehliyette kullanabiliyorsunuz.
Aynısı.
Evet.
Bakın aldığımız yerde yanındaydı hatta. Ama o da trafiğe çıkamıyor.
Dev gibi ama.
Ama biz içeri girdik. Bir tane siyah A T V gördük. üç yüz elli bin lira.
O direkt trafiğe çıkıyor.
Direkt trafiğe çıkıyor araba gibi.
Peki şimdi ben bir şey söylemek istiyorum. Bunun fiyatı ne kadar sizce?
Ben söyleyebilir miyim? Ben bilmiyorum.
Söyle bakalım.
Bence bir yüz kırk bin, yüz elli bin vardır.
Salim biliyor zaten.
Var, ben biliyorum artık.
Ben söylüyorum. yetmiş bin T L arkadaşlar bunun fiyatı.
Ne?
Evet.
Büyüğü kaç liraydı?
Büyüğü yüz yirmi idi.
Ama arkadaşlar şimdi siz almaya kalkacaksınız mesela bu videoyu siz bir yıl önce izliyorsunuz mesela. Yani zamlanabilir de. Şu an yetmiş bin lira diye düşünmeyin.
Evet.
Her zaman.
iki bin yirmi dörtteki fiyatı yetmiş bin T L.
iki bin yirmi dört bekleyin.
Mayıs ayı.
Mayıs on dördünde
yetmiş bin T L yani.
Sen de bunun gücü kaç?
şimdi gücü kaç C C mi? yüz yirmi beş C C.
Evet. yüz on beş C C.
yüz yirmi beş.
Kaç?
yüz yirmi beş.
yüz yirmi beş C C.
Ver bakayım. Anahtarı ver. Çalıştıracağım.
Anahtar nerede?
Anahtarı kaybetti.
Şurada da arkadaşlar vites var. Mesela vitesi e, geri, boş ve ileri diye şöyle de gördüğünüz gibi görselde de var.
Anahtar. Gör, göreceksiniz. Ekranda var.
Ekranda da gözüküyor ama kırmızıyı takmazsan Salim çalışmaz.
Bakın bazı e, A T V, akülü araba diyecektim. Bazı A T V'lerde buradan çalışmıyor. Buradan çalışıyor
Ben ilk öyle
Evet.
motor gibi.
denedim, olmadı.
Ben de ilk öyle.
Olmadı. Seninki öyle değil. Bu Kuzey'in marş burada.
Şimdi
Ben çalıştırmak istiyorum Salim abi, ver.
marş anne bu.
Ha marş bu.
Burada.
Pardon. O neydi?
Bu gaz.
Gaz. Ha, evet oradan da gaz veriyorsun.
Ara gaz ki.
Marş da bu.
Şimdi arkadaşlar iki türlü çalışıyor. Size göstereyim. Birinci olarak uzaktan kumandalı anahtarla. Gel anne. Nasıl çalıştığını göstereyim. Almak isteyenler varsa. Şimdi ilk önce açma a, kapalı mı diye test ediyoruz.
Anahtarı takmadan nereye başlasın?
Anahtarı takmadan çalışıyor.
Şunu takmazsan o çalışmaz
Kapalı.
Çalışmaz.
kırmızı.
He o, o, bu anahtar mı oğlum?
Tam oturtturacaksın.
Anahtarı da takması lazım.
Hayır. Şimdi buna bastık. Sonra buna basacağız. Bakın şimdi vites arttıracağım. Şu an geride.
D. Şimdi geliyoruz vitese. Şu anda
N'de?
evet.
N'de. Şimdi gaz vereyim, ara gaz bekleyin. Çek anne. İbreyi çek. Nasıl gidiyor? Sese bakar mısın? Arkadaşlar titriyor.
Şimdi artık yavaş yavaş sürün.
Ben süreyim.
İlk arkama atla.
Kuzey sürsün.
İlk böyle sürelim.
Evet ilk bir abinle sür sonra.
Ben süreyim. Bir bir tane. Bay bay.
Ya şimdi ba- basarım bak Kuzey arkada diyor. Basıyorum. Taşı gördük.
otuz gördük bence.
Harbi mi?
Dur ben de bineyim şimdi.
Arkadaşlar ışıklarını göstereyim. Oradan gözükmüyor. Geri geri gitmemiz lazım. Vites.
Geri gerisi de çok.
Geri gerisi bile hızlı.
Tamam.
Şimdi şu duvara bakın arkadaşlar. İlk buraya bakın. Oy. Bakın bu tek. Bu da tek. Bu da duvarı çek anne nasıl çekiyor.
Şimdi ben sürmek istiyorum.
Evet in.
Sen de arkasına bir anne çek nasıl gittiğini.
Anne anne.
Vay vay vay. Anne.
Sür.
Başla.
Aa, tamam tamam. Frene bas.
Anne tamam ben yapıyorum, dur Sakin.
Hayır Tamam. Ah, Kuzey yavaş. Tamam, tamam.
Tamam anne sakin. <laughs> Anne ne kadar?
Yavaş yavaş sür. Ya, git hadi git.
Tamam hadi biraz yavaş yavaş.
Tamam yavaş sür ama yavaş bak.
Anne biliyor musun şuradan çıkmak için yapıyorum.
Aa,
Dur otoparka yeniden girelim.
tamam dur. Hayır girme. Tamam sür biraz. Yavaş sür ama.
Yarışa var mı?
Hayır ya.
Tamam hadi gel yapalım gel. Otoparka çek.
Otoparkta mı yarışacağım?
Gel.
Hayır hayır ya.
Çekil.
Otoparka geçin, geliyorum ben. Bekleyin.
Çek anne.
Yavaş. Yavaş Kuzey buradan iner.
Hın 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 hın.
Kuzey çok şey sürüyorsun da.
Bekle.
Anne sen çizgi çek.
Bekle, duracağız. Tamam.
Kuzey ama çok hızlı gitme lütfen.
Çizgiye gel, çizgiye gel.
Düzlükte gel, düzlükte.
Yapma Kuzey, beni çok korkutuyorsun bak yavaş. Tam burada.
Bura.
Dur dur gel yanımıza gel yanımıza.
Gel, gel, gel. Nereye? Gel, hazır mısın?
Üç, iki, bir. Aa, tamam Kuzey. Kuzey tamam.
Tamam, tamam. Geçtik. Ağla.
Ben annemin bağırmasına durdum, yemin ederim.
Çok hızlı gidiyor. Ben de sürmek istiyorum.
Tamam anne gel.
Ben annem...
İndi.
Ay.
Şimdi annem sürüyor.
Sesi geliyor.
Evet, duvara girecekler. Anne küçücük arabayla dönemiyorsun ya. Normal arabayla da böyle
Kuzey.
Ben vites arttırırım.
arkadaşlar.
Tamam. Gidiyoruz.
Eşref amca traktör.
Abi ben ben ben. Tamam dur dur dur.
Hadi kardeşim şuradan çık. Yalnız kaldım arkadaşlar. Yalnız kaldım.
<laughs> Çok güzeldi.
En son baktığımda yirmi kişiyle gidiyorduk
Sadece şunu söyleyeyim. O kadar eğlenceli ki anlatamam. Ve aşırı hızlı gidiyor. Bildiğiniz araba sürüyormuşsunuz gibi bir keyfi var.
Aynen. Benim, aa, benim scooter'ın şarjı olsa yarıştırırdık da şarjı yok.
Mükemmeldi. Ama Salim sana bir şey diyeyim mi? Scooter'la istediğin kadar yarıştır, bu geçer.
Ama
Feci gelecek.
Direkt geçer.
şöyle bir şey var. Scooter'da yola çıkabiliyor. Ya bunu ne alaka şöyle.
Tamam ama direkt direkt geçer bu.
Bakın şöyle bir şey de var. D, D R'de mesela arabayı hareket ettiremiyorsunuz. Bak deneyin. Şu an neydi? Aç, aç bakalım.
Deneyim mi?
Neye getirdim mi?
Bak.
Boşta gidiyor. Gitmiyor şu anda dedi.
Gitmiyor. Şimdi hareket ettir. Şimdi ettir.
Hala gitti.
Bir açsana ibreyi.
<laughs> Çok ağır ama ya.
Ama öne doğru gitmiyor. Arkaya doğru gidiyor da.
Çok ağır.
Dur bir daha ittir.
Salim senin sen de itekle ki.
Aa ittir şimdi.
Yok gitmiyor. Geriye doğru geliyor.
Tek. Bak tek ittiririm ben. Çık.
Hadi gel.
İttirirsem arabam benim.
Hayır.
Salim'in gözü bunda. Freni sıkma Kuzey.
Frene basma. Bırak.
Gitmiyor.
Gitmiyor lan, kendi kendine fren yapıyor.
Evet, kendi kendine fren yapıyor.
Dedim ben.
Aa bak mesela Salim şu anda dokundu.
Aman Allah'ım ne oluyor?
Götürmek istedi. Direktmen ötüyor.
Tamam.
Ya Salimcim.
Ve gelin.
Arabamı arabam.
Sesi çok.
Ve şurada da
Arkadaşlar biz bunun arkasına sepet taktıracağız.
Kuzey mesela şey diyeceğim.
Tam şuraya.
Diyelim ki tak şunu kırmızıyı. Anahtarla nasıl çalışılıyor? Onu da göstersene.
ya anahtarla göster.
Çevirip.
Anahtarsız mı?
Hayır, anahtarla nasıl çalışıyor?
Anahtarla oğlum. Onu
Onu da göster.
Heh ver.
göstermeyi unuttum.
Şimdi arkadaşlar bunu görüyorsunuz değil mi? Ya da ikisi de aynı zaten.
Bu anahtarı, o yedek anahtar.
Aynen yedek anahtar. Bunu takıyorsunuz şöyle ters taktım ben yanlışlıkla. Bunu takıyorsunuz şöyle arkadaşlar.
İnşallah takacak.
Evet, ekranı da görüyorsunuz.
Sonra birlikte ötüyor, sonra kapatıyorsunuz ötmesini.
Oradan açmayacaksın, anahtardan aç.
Sonra bir daha sonra tamam açtım açtım.
Aynen kapat bir daha bak. Hayır anahtardan bir daha açtım kardeşim.
Anahtardan açacaksın.
Olmaz öyle bak.
Salim sen göster.
Göster. Basıyor basıyor.
Arkadaşlar. Sus oğlum ya. Şimdi. Ha, sen şuna basılı tut sen de.
Arabayı açmadım.
Bakın şimdi mi?
Çevir.
Şu açık değil şu.
Ha bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Şu üstteyken çalıştıramıyorsunuz, izleyin. Bak böyle kalıyor. Şunu çekerseniz.
Elektriği geliyor.
Lan dur ayağım şey.
Hadi sür bakalım.
Arkadaşlar ben buna bir de ne aldırmak istiyorum söyleyeyim mi? Anne tam şuraya. Aynen bak buraya bir korna alacağım böyle. Basacağım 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 öyle gezeceğim. Çok güzel olur.
Hadi bakalım sür. Merhaba beyefendiciğim.
Merhaba.
Ehliyet ruhsat.
Ehliyet mi?
Evet.
Aa kuş uçuyor.
Yaşınız kaç?
Yaşım mı? E, on bir.
on bir mi?
Yok on sekiz.
Arabanıza el koyuyorum. Gel buraya. <laughs> Çok mu güzel araban?
Çok iyi ya.
Çok mu sevdin sen arabanı?
Ben buna bir isim bulmak istiyorum.
Bence bunun ismi ne olsun? Ne olsun?
McQueen olsun.
McQueen. Olabilir.
Şimşek McQueen var ya.
Aynen McQueen olsun, iyi.
McQueen olsun. Şimşek McQueen.
Şimşek McQueen.
Ya da Şimşek.
Olabilir, Şimşek de olabilir.
Şimşek bence çok güzel olur. Farları da şöyle. Şimşek gibi.
Bence de güzel.
Şimşek ismi artık sana...
Sinirli Şimşek olsun bunun ismi.
Oğlum bakın arkadaşlar size bir şey göstereceğim.
Sinirli Şimşek.
Şunu bir nereye alayım? Arkadaşlar bakın. Şura çok sinirli duruyor. Şu gözler zaten. Yani.
Biraz rahat sürelim ya. Şöyle.
Hayır hayır, düzgün.
Dur anne, tek mi bir deneyeyim.
Düzgünce. Sinirli Şimşek.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Hem size bunu tanıtmış olduk hem de ben doya doya sürdüm arkadaşlar burada. Eğer almak isteyenler varsa diğer videomuzu izleyip oraya gidebilirler. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Unutmayın.
Sizleri çok seviyorum.
Kuzey Yanık'tan da takip etmeyi bizi unutmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.
Çıkalım.